Sen ev hanımısın.
Evet, ben ev hanımıyım.
Tamam. Kaç çocuk var?
Dört tane çocuğum var.
Evde bir sağlık problemi var mı?
Yok çok şükür.
Anladım.
Evet.
Şimdi e, daha önce Dumlupınar'da oturuyordun.
Evet.
Buraya geldin.
Evet, buraya geldim.
Artık burada oturuyorsun.
Evet.
Tamam. Orada da kiradaydın.
Tamam. Teşekkür ederim.
Şöyle ismi yazıyor.
Evet.
Hasret Çelik.
Evet, hasret çelik.
Ee,
Ee, evimin kirasını ödeyemedim. Evden beni çıkardılar. Canım sıkıldı. O evden çıktım. Parkta yaşadım bir süreliğine. Sosyal yardımlaşmamız geldi. Allah razı olsun. Onlar da işte bir ev gösterdiler. Çocuklarımdan dolayı uygun göremedim. Bana tekrar bir ev uygun gördüler. Onu tuttular. Allah razı olsun. Yere yazlık almışlar. Bak. Bak aşkım. Bak bu da senin.
Oo, gömlek çok güzelmiş ya.
Evet, çok güzel. Allah razı olsun hepsinden. He, sen de kıyafetlerini çıkar abiye göster. Sana da öyle alınmış. He. He, he. Tamam. Bak aşkım, bak indir biraz indir.
Aa, çok güzel olmuş.
Kurban ol.